Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Arkamda çantam olduğuna göre ders yapıyoruz bugün. Derslerimi çıkarıp hemen size göstereceğim. İkinci sınıflarda bu ödevi aldıktan sonra bana söyleyecek nasıl olacak diye. Ama hiç çekmediğim bir video olacak bu. Her videoyu çekeceğim ve bu ikinci oluyor. Arkadaşlar, arkamda çantam olduğu için çıkarıyorum. Arkadaşlar, bakın nasılmış. Arkadaşlar, bir sürü biz şeyler yaptık ve öğretmen bize bir şeyler verdi. Ve bu nasıl oluyor diyeceksiniz. Çünkü nasıl oluyor? Şimdi kalemlerimizi çıkaralım. Ben ikinci sınıf öğrencisiyim ve böyle hiç bilmiyorum nasıl olduğunu ve öğreneceğiz. Ama daha değil. Arkadaşlar, şimdi ödevimiz bu şekilde. Şu şekilde. Bakın benden nasıl olduğuna bakın. Arkadaşlar, şimdi kalemimizi çıkarıyoruz. Özür dilerim ayağımı uzattığım için. Arkadaşlar, şimdi kalemimizi alıyoruz. Kalemimiz bu. Çünkü öteki kalemimiz bozuldu ve şey oldu. Arkadaşlar, şimdi birinci. 4 tane var. 4 tane olduğuna göre 3 tane, 4 tane, 4 tane, 3 tane çizeceğiz yani 4. Anladığınıza göre 4 yapıyoruz. Yaptık. Bakın arkadaşlar, 4. Göremezsiniz ama benim dördüm o şekilde. Ve bunun eşitleri kaçtı? Eşittir. Bakın şimdi 4, 8, 12 ve 16. 16 edermiş. 16 yazalım ve 16 eden hangisi eder? 4'e kaç eklersek 16 eder? Bakın şimdi 4, 8, 12, 16. 4 eklersek 16 eder. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Size gösteremiyorum ama bakabilirsiniz. Bakın 16. Şimdi ikincisinde 6 tane var. 2 tane 6 çiziyoruz. 2 tane 6 çizdik. Bunun eşitleri kaç? 12 eder. Çünkü biz daha 6'ları öğrenmedik ama biz biliyoruz yine de. 12 eder. 12 eden nasıl olur yani?
Şimdi 6'ya kaç eklersek 6 olur? Yani 1 6 olur. Bunun da 12 yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şöyle arı. Şimdi arkadaşlar 3 ya arkadaşlar şimdi 3 balon var. 2 tane 3 balon var. Şimdi buraya 3 yazıyoruz. 2 tane 3 yazıyoruz. Bunun sonucu kaç? 3, 6, 9. Bunun sonucu 9. Şimdi 3'e kaç eklersek 9 yapar? 3'e 3 eklersek 9 yapar. Çünkü buradaki aynısı olunca aynısını yaparız. Şimdi elmalara geçtik. 3 tane elma. Şimdi 3 tane elma şey var. 3, 3 ve 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 18 eder. 18 yapalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 6 eklersek. 6 eklersek 18 yapar. Şimdi siz biliyor musunuz bunun kolay yolunu? Yani 3 tane 6, 6 tane 3 sayabilirsiniz yani. O şekilde yapabilirsiniz. Şimdi 3 tane kelebek var. Gördüğünüz gibi 3 tane kelebek. Şimdi yani arkadaşlar 6 tane kelebek. 2 tane 6 kaç yapar? Şimdi ben bunu bilmediğim için dur bakayım. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Arkadaşlar ben bunu bilemediğim için şey yapacağım. Çünkü ben bunu bilmediğim için bunu boş geçeceğim. Şuradan 6 yazalım. Ay, yanlış yazdıysak şuradan düzeltelim arkadaşlar. Silgim şu şekilde. Hemen silelim silgimle. Şunu bilemediğim için onu arkadaşlarımdan öğreneceğim. Burada kaç tane? Bu ne? Diş sayalım. Şu gül mü? Gül sayalım ya. 5 tane gül var. Şimdi 5 kere 5 25 eder. Yine 5 kere 5 25 eder. Arkadaşlar bu bitti ödevimiz. Arkadaşlar şimdi ödevimiz son bir tane kaldı sanırım ama onu da sonra yaparız arkadaşlar.